Merhaba arkadaşlar, Yusuf Game kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün yanımda Mahmut var. Merhaba Mahmut diyeceğim. Çünkü Skype'tan konuşuyorduk biz az önce. Minecraft'a girince çıktı. Çalışacağız. Mahmut. Bu arada Mahmut'un kanalı ismi GameLord. Abone olun. Abone olursanız sevinirim. Başlayacağız şimdi. Survival Games oynayacağız. O başlamış birden. Maden yapalım diyeceğim. Maden yapalım. Bu arada linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Hemen kendimize bir kazma yapalım. 4 yeterli olacak kazma için. Pardon, taş bulmuş. Mu buldun diyelim. Iron mu buldun? Lan kazma lan. Lan o benim. Öküz. Neyse arkadaşlar, kazalım. Bir haftadır video gelmiyordu. Bugün Cuma günü bu videoyu atacağım. Çünkü uzun zamandır gelmiyordu. Ne oluyor ya? Yapılmıyor ya, bir sorun var şimdi. Neyse, Mahmut'tan isteyelim. Yaz. Mahmut de dondu. Ne oldu? Minecraft'tan özür dilerim arkadaşlar. Bu arada Mahmut'la da bu sorunu gidereceğim en kısa zamanda. Minecraft oynamıyoruz. O yüzden nerede bu? Yazalım şuna. Taş kazma verir misin? Kazma verir misin? Taş kazma verir misin? Ben yapamıyorum ya. Doğru.
Attı. Ben kazacağım arkadaşlar. Bu ne? Niye böyle? Yok yazalım. Yok. Neyse şu kazıyalım be. Niye bu kadar karanlık ya? Hemen şuraları kazalım. Çıksana önümden lan. Neyse şuradan ya. Saklanalım. Al kanka kılıç at. Ya donmalar özür dilerim arkadaşlar. Kötü oluyor. Kazmaya devam edelim. Gitti. Kılıcım gitti. Niye gitti? Nasıl gitti? Niye? Niye zaman? Niye gidiyor? Lan! Ölüm az kalsın. Hay ben sizin. Tövbe yarabbim ya. Çıksana oğlum. Asabım. O ağaç düşmüş, alalım şu ağaçları. Çıktı yanlışlıkla galiba. Ağaçları şuralara tekelim. Ya çok lag var bunda ya. Ne biçim? O ağaç büyüdü hemen. Lan bu ne ya? O iron kılıç yapmış. Nerede bu iron ya? Nasıl bir yer? Bu ne lan? Yok.
O kılıç attı kardeşim. Ne? Öpeceğim seni, öpeceğim. Gel buraya. Kılıç attı. Gel. Nerede lan bu? Gelir misin kanka bir dakika? Dur öpeceğim seni. Gel gel. Öptüm. Sağ ol kanka. Şu ağacı da dikelim. Biz ağaçla büyüdük. Ağaç çok bir şeydi arkadaşlar. Bu bence geliyor. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Kısa bir ara. Ben bunu niye kırdım? Niye kırdım? Sen de ne yapıyorsun orada? Ben de şu ağaçları keselim. Chest yap kanka ya, ben yapamam. Duyurtayım. Yap, ben yapamıyorum. Chest yap. Ben yapamıyorum. Sorun. Burada kıralım ağaç. Ağaç ver. Fidan çıkar belki. Bu ne lan? Dur şurada mı? Burada da yok. Niye çıkıyor bu ikide bir? Bu ne ya? Kırıyoruz, bir daha geliyor. Neyse boş ver. Ya. Bu ne lan? Şurada ağaç var. Dur ben şu... Ne yapıyorsun oğlum sen? Aha ben aldım. Şu ağaçları yapalım. Chest'e de koyayım. Şunların hepsini ben. Hemen birlikte geliyorum arkadaşlar. Yeni birlikteyiz arkadaşlar. Bir sorun, ağaç beni. Ağaç doğdu tam olduğum yerde. Arasında kaldım, öldüm. Ben neredeyim şimdi ya? Heh, buradayım. Kanka buradayım. Mahsur kaldım.
Ben neredeyim arkadaş? Oğlum bu ne biçim bir yer? Bu nasıl bir yer lan? Ben neredeyim? Nerede lan bu? Oğlum buradan nasıl çıkılıyor? Dur yazalım. Buradan nasıl çıkılıyor oğlum? Çıkamıyorum. Yor. Oğlum neredesin lan? Ha, bu çok karanlık orası. Şu sana aç sen öldün gerizekalı. Şu ne lan? Ev yapak diyeceğim. Lan bu ne? Laga bak. Evet, tamam. Yapalım. Bu kadar çok. Yanlış yaptık ya. Balta yapacaktık. Balta. Balta nerede lan? Lan lagına başlatma ya. Laga bak ya. Bu videoyu kısa keseceğim arkadaşlar. Hatta şimdi bitirebilirim. Yanıma çağırayım. Mahmut neredesin? Çık önümden. Neyse arkadaşlar. Yazayım. Mahmut bitiriyor. Bye bye. Bugünlük de kadardı arkadaşlar. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.